Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel, çabuk ilerleyen hoş bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3, 3 katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numarada şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimize şöyle orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. İpinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Şöyle göstereyim. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafıma alarak ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağım modelimizi. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 ilmeğimizle kuracağız modelimizi arkadaşlar. 1 ve 2 ilmeğimi ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkarttım. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ve arkasındaki 2 ilmeğimi de alarak düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. 3 ilmekten artırmamızla beraber 3 ilmeğimiz oluyor. Yine devam edelim. 2 ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek alıyorum. Bir doladım, bir arttırma yaptım. İlmeğim ve arkasındaki 2 ilmeği de alarak ilmeklerimi kesme işlemi yapıyorum. Tekrar arttırmamızla beraber 3 ilmeğimiz oluyor. 3 ilmekten devam edelim. Yine aynı şekilde da ipimizin arası açılmış. 2 ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek alıyorum. Bir doladım. 2 ilmeğimi arkadan 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. İlmekleri çıkartıyorum. Yine yapalım. 3 ilmeğimi arkadan 2 ilmek de alarak 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Aradan girerek bir ilmek aldım. Bir doladım. İlmeğimi ve arkadaki 2 ilmeği de alarak 2 ilmekten 3 ilmek çıkardım.
2 ilmeğin arasından bir ilmek aldım, bir doladım. 2 ve arkadaki 3 ilmeği, 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte düz olarak topladım ve tek ilmeğe düşürdüm. 3 ilmeğimden 3 ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Hep üçerli ilmeklerimiz oluştu arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden tarafta, bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. 2 ilmeğin ara boşluğundan girerek bir ilmek alıyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğime girerek diğer 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Arttırmalarımla beraber yine 3 ilmeğimiz oluyor. Tekrar edelim. İlmeğime girerek ve arkadaki 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Yine aynı şekilde aradan bir ilmek aldım. Bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimi de alarak düz olarak kesiyorum. Aradan bir ilmek aldım, bir doladım. 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte kesme yapıyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırmalarımdan tekrar 3 ilmeğimiz oluyor. Aradan bir ilmek aldım, bir doladım. İlmeğime girerek arkadaki 2 ilmeğimi de alarak düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden tarafta, bir ilmeğimi ters ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipim benden tarafta, 1 2 ilmeğimi ters ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. 1 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadaki üçlü ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyorum.
Şöyle belli zaten arkadaşlar. Ortadaki ilmeklerimizi ters düz örüyoruz. Evet, ortadaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ters, bir düz olarak sıramıza tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum burada arkadaşlar. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Evet, iki düz, bir ters. 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Düzümüzü düz, tersimizi ters. Gördüğümüz gibi örelim örgümüzün ters yüzünde örgülerimizi, ilmeklerimizi. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızda da yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters yüzünde de gördüğüm gibi örüyorum.
2 ters bir düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Şöyle bakalım, 1 2 3 4 5 sıra örmüşüz arkadaşlar. 5 sıramızdan sonra modelimizi tekrar kurulumunu yapacağız. Siz aradaki ilmeği fazla tutmak isterseniz fazla da tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben 5 sıra ördüm. Yine aynı modelimize ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek aldım, bir doladım. İlmeğimi ve arkadaki ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Aynı şekilde düz ve ters ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir doladım. 2 ve 3 ilmeğimi de alarak hepsini keserek tek ilmeğe düşürdüm. Arttırmalarımla yine ilmek sayımız aynı oluyor. Aradan bir ilmek aldım, bir doladım. İlmeğimi ve arkadaki 2 ilmeğimi de alarak 3 ilmeğimi kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Yine aynı şekilde yapalım. Aradan ilmek aldım, bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte topladım ve tek ilmeğe düşürdüm. Aradan bir ilmek alıyorum, bir doladım. İlmeğimi ve diğer iki ilmeğimi de alarak ilmeklerimi kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Bu sıramızda bu şekil devam ettirelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. İkinci modelimizi de kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimizle kuracağız modelimizi. 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek aldım, bir doladım. İlmeğim ve arkadaki 2 ilmeği de alarak üçünü birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırmalarımla beraber 3 tane ilmeğim oluyor tekrardan.
Yine 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek aldım, bir doladım. İlmeğimi ve arkadaki 2 ilmeği de alarak 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Yine aynı şekilde 1 ve 2 ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum, bir doladım, 2 ve 3 ilmeğimi de alarak birlikte kesme işlemi yapıyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Artırmalarımızla 3 ilmeğimiz tekrardan oluyor. Eksilme olmuyor ilmek sayımızda. Bir doladım, 3 ilmeğimi birlikte keserek tek ilmeğe düşürdüm. Bir doladım, bir arttırma, 3 ilmeğimi birlikte kestim, tek ilmeğe düşürdüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. Bir ilmeğimi ters ördüm. Buradaki ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğim ve iki ilmeğim ters. Şimdi şu üçerli ilmeklerimizin ortadaki ilmekleri düz örüyoruz arkadaşlar. Ters ördüm. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters ve bir düz. Bir ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 5 sıramıza tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu ilmeklerimizi gördüğümüz gibi 5 sıra örüyoruz. 5 sıradan sonra tekrar modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Modelimiz oldukça güzel, oldukça kolay, tatlış bir model arkadaşlar. Kamera arkasında örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Şöyle. Aradaki mesafeyi uzun da tutabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 sıra bana ideal diye ben 5 sıra ördüm. Çok da tatlı oldu, çok da güzel oldu. Ajurlu, kabartmalı güzel bir model. Örgümün ters yüzünü de göstereyim. Ters yüzü de bir model oldu. Evet, ön yüzümüzde bir model. Şöyle göstereyim. Örgümün ters yüzü de örgümüzün ön yüzü. Beraber ördüğümüz örgümüz.
Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerinde, etoşallarda, battaniye yapımında, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay, ajurlu, çabuk ilerleyen hoş bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.